Efendim, meclisin müzisyen konukları vardı. 30. yaşını kutlayan Grup Yorum, CHP'li Veli AĞBABA ile birlikte kameraların karşısındaydı. Grup konser vermek istediklerini ancak stadyumların kendilerine kapatıldığını söyledi. Grup Yorum durumu mecliste verdikleri mini bir konserle protesto etti.
Protest müziğin en önemli temsilcilerinden Grup Yorum Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeydi. 30. yaşını kutlayan grup konser vermek istedikleri stadyumların kendilerine kapatılmasını protesto etti.
Gel ki geceler çatlasın, gel ki şafaklar tutuşsun.
Grup üyeleri CHP Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba ile çıktı kameraların karşısına.
Bu yıl Grup Yorum 30. yılını kutluyor. Ama bugün tüm büyük illerdeki stadyumlar Grup Yorum'a kapatılmak isteniyor. Bizler Grup Yorum'a statların kapatılmasını kınıyoruz.
Grup Yorum Cumhurbaşkanlığı Sarayı önünde de eylem yapmaya hazırlanıyor.
Stadyumlarda Madonna'dan Rihanna'ya herkes konser yapabiliyor ama bize geldiğinde türlü türlü bahaneler üretilerek bir şekilde verilmiyor. Biz bunu protesto ediyoruz. 3 Nisan Cuma günü saat 13'te Aksaray'a gideceğiz. Tayyip Erdoğan'ın sarayının önüne gideceğiz ve orada bir eylemimiz olacak, bir basın açıklamamız olacak. Ve stadyumlar yorum açılsın, stadyum üzerindeki yasak kaldırılsın diyeceğiz.
Gel ki geceler çatlasın, gel ki şafaklar tutuşsun, bizim olsun alın terimiz.